Selamlar. Siz de fark etmişsinizdir. Ee, kanalda sinema konusunda içerik sıkıntısı çekiyorum. Ee, son zamanlarda kanaldaki içerikler çok fazla oyuna kaymaya başladı ve bununla ilgili şikayetler de aldım. Sinema için özgün içerik veya harbiden kaliteli içerik bulmak, üretmek zor. Aklımda var birkaç tane içerik, lakin e, onlar için biraz zamana ihtiyacım var. Çünkü uğraş gerektiriyor bayağı. Bunun sebebi çünkü şu sıralar kanala eski formuna geri döndürmeye çalışıyorum. Eskiden sık sık video atmaya çalışırken bu aralar birazcık kanalı boşladım. Yani iki hafta, bir hafta video atmadığım zamanlar oldu. E, bu yüzden de izlenmelere çok pis yansıdı e, bu kanalı boşlamam. Bu yüzden daha seri üretebileceğim, e, benim için çerez olan içerikleri yapmaya çalışıyorum şu sıralar. E, kanalı yine eski formuna döndürdükten sonra ağır videolarla, gerçekten üzerine uğraşılmış videolarla karşınıza gelmeyi planlıyorum. Bunu belirtmek istedim. Bu izleyip konuşamadıklarım konseptini seri haline dönüştürme kararı aldım. Ayda bir iki kez gelir kanala. Hep güncel işlere odaklanmaya başladım. Ee, yani hem sinema hem de oyunlar açısından. Seriye hem izleyip üzerine konuşmak istediğim eski yapımlara da yer vereceğim. Hem de dizilere de yer vereceğim. Ortaya karışık olacak. Sadece güncel işlerle sınırlı kalmasın. Yoksa hani son zamanlarda izlediğimiz filmlere kalacaksak oho çok karamsar gideriz. O zaman ilk filmimize başlayalım. Ben Guy Ritchie'nin son zamanlarda yaptığı çoğu kişinin sevmediği King Arthur, Aladdin, The Man from U N C L E falan çoğunluğun aksine beğenen bir kimseyim. King Arthur Legend of the Sword türü içerisinde fena olmayan stilize yapısıyla keyif aldığım bir yapımdı. Aladdin'i stres dolu bir dönemde izlemiştim. Resmen bana ilaç gibi gelmişti. The Man from U N C L E'ın da genel olarak iyi bir film olduğunu düşünürüm. Geçen yıl çıkan The Gentleman için Guy Ritchie'nin yeni Snatch'i denmişti. Büyük bir beklentiyle izleyip hayal kırıklığına uğrasam da buna rağmen sevdiğim bir yapım olmuştu. Gelelim Wrath of Man'e. Film hakkında hiçbir beklentim olmamasına rağmen hayal kırıklığı yahu. Guy Ritchie filmi abi sonuçta. Ne kadar kötü olabilir ki? Seviyesindeydi beklentim. Denemiş bir şeyler. Standart bir aksiyon filminden öte bir şey yapmak istemiş ama hem klişelerle dolu hem de klişeleri yıkmak isteyen garip, karmaşık bir iş çıkartmış ortaya. Dolambaçlı bir hikaye yapısı var karşımızda, lakin işlerin arkasında da inanılmaz klişe bir intikam hikayesi yatıyor. Orta başladı, orta gitti, sonlara doğru güzelleşiyor lan galiba dedim ve yedi yaşında Türk mafya dizileri izleyen bir çocuğun aklından çıkmışçasına zayıf bir final tüm bu güzel olmaya yakın görüşlerimi yıktı. Senaryoyu beğenemedim kısacası. Beğenemedim değil, beğenmedim direkt. Aksiyon sahneleri daha çok silahlı çatışmalardan meydana geliyor ve seyir zevki yüksek anlarda mevcut bazı kısımlarda. Yönetmenlik olarak diğer işlerinden farklı bir şey denemiş Guy Ritchie ve belli oranda da başarılı olurken bazı noktalarda da ağır tökezlemiş. Kurgusu bir Guy Ritchie filminde olabilecek en kötü kurguydu. Yani Guy Ritchie sinemasına aşinaysanız eğer Snatch'in, Lock, Stock and Two Smoking Barrels'ın, King Arthur'un bile Kurgusunun çok başarılı olduğunu biliyorsunuzdur. Guy Ritchie kurgusu diye bir şey vardır sinemada. Yani filmlerinin kurgusunun çok başarılı olması sebebiyle tanınan iki yönetmen, hatta üç yönetmen vardır. Quentin Tarantino en başta gelir zaten. Daha sonradan Guy Ritchie gelir. Guy Ritchie hatta Quentin Tarantino'nun İngiliz versiyonu olarak bile e, tanımlanır bazı kişiler tarafından. Bir de Edgar Wright vardır. E, bu üç yönetmen de kurgu tarafında çok iyi işler başardığından dolayı e, ün yapmış, ad yapmış isimler. Ama Wrath of Man'e baktığımızda Guy Ritchie ağır tökezlemiş. Sahne geçişleri falan çok amatörceydi. Oyunculuk namına da çok bir şey yok. Jason Statham kaşlarını çatarak filmi bitirdi. Bu arada ses tasarımı çok başarılıydı. E, kulaklıkla izlemediğim için e, cidden üzülüyorum. Çünkü yani televizyonda izleyince kulaklıktaki o ses kalitesini çok ayırt edemiyorsun. E, ama televizyonda bile çok başarılı bir ses dizaynı vardı. E, keşke kulaklıkla izleseydim bu filmi dedirtti bana. Müzikler sanki Joker'den fırlama gibiydi. Güzeller ama filme sanki Kurtlar Vadisi müzikleri çok daha yakışırdı. iki bin yirmi bir rezalet gidiyor sinema açısından. Önce Joe Wright, şimdi de Guy Ritchie suratıma yumruğu çaktı ve bu sene çok fazla sevdiğim yönetmen film çıkaracak. Lütfen ama lütfen hayal kırıklığına uğratmayın beni. Lütfen. Benim Wrath of Man'e puanım on üzerinden beş nokta iki. Çocukluğumda yüz bir Dalmaçyalı'nın hem çizgi filmini hem de live action filmini izleyerek büyüdüğümü belirtmek isterim. Ve buna rağmen film ilgi odağıma girememişti maalesef. Beklentimin üzerinde çıktığını belirteyim öncelikle. Sadece hype olarak değil, filmden beklediğim şeyler ve karşılaştığım şeyler oldukça farklıydı. Ben direkt olarak klasik bir orijin hikayesi bekliyordum. Lakin oldukça yaratıcı bir senaryo koymuşlar önümüze. İşleniş, diyaloglar her ne kadar zayıf olsa da eldeki malzemeyi hem Disney'in masalsı tonu hem de gerçekçiliği ile iyi harmanlamışlar. Finali de belki fazla uçuk olmasa daha tatmin olmuş bir biçimde ayrılırdım. Kırpılması gereken gereksiz bazı sahneler vardı. Filmin başındaki yönetmenin iyi olduğunu estetiğinden direkt anlıyorsunuz. Yönetmen ismini unuttum. Ee, daha önce Lars and the Real Girl ve I, Tonya gibi genel itibariyle beğenilen işlerin başındaki bir isim. Oldukça başarılı bir iş koyduğunu söyleyebilirim. Az kat yapan ve simetrik ilerleyen sahneleri bana Hugo'yu anımsattı. Kurguda bazı geçiş hataları yakaladım. Bunun haricinde temponun yüksek olduğu sahnelerde geçişler iyiydi. Şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Bu film Wrath of Man'den daha çok Guy Ritchie filmine benziyor. Kurgusuyla, bazı sahneleriyle Snatch'i anımsatan kısımları oldu bana. Araba kovalamaca sahnelerinde özellikle. Ve ara sokaklarda geçen bir kovalamaca sahnesi vardı. Tempoda biraz sorun vardı bence. Bir çok yüksek oluyor, bir çok yavaş oluyor. Bunun dışında görüntü yönetimi de gayet yeterliydi. Ee, özellikle kamera hareketlerine bayıldım. Bazı anlarda çok güzel şatlar vardı. Ha, şunu da belirtmeden geçmek istemiyorum. Filmin havası biraz bana Joker'i anımsattı. Bunu da e, çoğu takip ettiğim film eleştirmeninden duydum. Oyunculuklar Ee, yani Emma Stone koca bir kadroyu sırtında taşımış desem yalan söylemiş olmam. Emma Thompson'ı da bir kenara alıyorum. Diğer oyuncular, e, cidden vasatın altındaydılar. Overacting'e çok fazla başvurmuşlar ve bir noktadan sonra izleyeni rahatsız ediyor bu durum. Emma Stone zaten artık günümüzün en iyi kadın oyuncularından birisi. E, çok iyi oynamış yine. Yani şaşırtmadı beni. Bu filmin kostüm ve makyaj dalında kesinlikle aday olması lazım. Yani Oscar'da cidden aday olmazsa haksızlık olur bence. Müzikler genel olarak iyiydi ama gereğinden fazla şarkı kullanılmış. Bazıları atmosfere pek uymuyordu. Toparlayalım. Ne iyi ne kötü diyebileceğim ama yaratıcı olduğunu düşündüğüm bir senaryo, başarılı sayabileceğim yönetmenlik ve Emma Stone'un iyi oyunculuğu ile hatırlayacağım. Yılın iyi sayılacak işlerinden biri olmuş. Beğendim. Benim Cruella'ya vereceğim puan on üzerinden yedi. Luca, Pixar'ın en yeni gözbebeği. Bu sene animasyon filmleri de olmasa sinemaya aç kalacağız resmen. Raya and the Last Dragon'ı ne kadar sevdiğimden bahsetmiştim. Sade ve basit bir hikayeye sahip olsa da o sadeliği ve içinde bulundurduğu klişeleri iyi kullanan, hikayenin ilerleyişi ve genel tonu ile bayılarak izlediğim bir animasyon filmiydi. Luca ise yine klişelere oldukça fazla başvuran ama cidden oldukça fazla başvuran ama bunu kendi sınırları içerisinde iyi yapan bir film. Çoğu animasyon filmindeki aile, arkadaşlık teması burada da kullanılmış ve artık bu temadan baydım gibi hissetsem de Luca bu temaları size işlemeyi başaran bir film olmuş. En azından bana geçti o duygu. Adamlar neredeyse her hikayede karakterlere bağlamamı sağlıyor. Ama itiraf etmek gerek, filmi daha onuncu dakikasından falan tahmin etmek zor değil. Artık her Pixar filminin ilerleyişi aynı gelmeye başlıyor. Yani hikayeler, yaratılan dünya, tema falan bunlar hepsi farklılık gösterse de, yaratıcı olsalar da ilerleyiş hep aynı geliyor artık. Bu Onward filminde çok gözüme batmıştı ve filmden hiç mutlu ayrılmamıştım. Bir değişiklik şart artık. Luca yine atmosferiyle falan sıyrılıyor. Lakin bu ilerleyişte bir film daha çekemem muhtemelen. Animasyon filmlerinde son zamanlarda nedense kötü karakterler çok fazlalaştı ve hepsi aynı tiplemelere sahip oluyor. Bir an önce vazgeçilmesi lazım artık. Puanı düşürüyor. Bazı kareler cidden ulan animasyon filmi mi izliyorum yoksa bir belgesel mi ikilemini yaratacak kadar iyi gözüküyor. Eh, artık şaşırmıyorum bu duruma. Pixar bu ikilemi ta iki bin dokuzda çıkan Up'ta bile hala yaşatabiliyor. Atmosfer yer yer Call Me By Your Name'i anımsatıyor. Seslendirmeler oldukça iyi. Müzikler için şimdiden senenin en iyilerinden diyebilirim. Çok büyük beklentilerle girmezseniz memnun ayrılacağınız iyi bir animasyon filmi olmuş Luca. Yalnız metni öyle bir yazmışım ki yani sanki filmden çok şikayetçi gibi duruyorum. E, halbuki filmi çok eğlenerek izledim ben. E, çok severek izledim. Puanı görünce şaşırmayın diye bunları söylüyorum. Yani bence sağlam bir animasyon filmi olmuş. Klişelere çok takmazsanız, e, Çünkü biliyorum ki bazı arkadaşlarım bana söyledi. E, bu filmdeki klişeler onları çok rahatsız etmiş. Beni çok rahatsız etmedi. Bence e, yaratıcı olduğu bazı taraflar da var. Bazı işlediği temalar da var mesela. E, onları biraz spoiler'a geleceğinden çok bahsedemiyorum. Luca bence gayet keyifli, ailecek izleyebileceğiniz e, güzel mi güzel bir animasyon olmuş. E, tavsiye ediyorum. Benim Luca'ya vereceğim puan ise on üzerinden yedi buçuk. Normal şartlarda In the Heights diye bir filmle çıkmıştı. Ee, onu da bu video içerisinde inceleyecektim. Lakin filmi izlemeyi unuttum. Bu nasıl saçma bir bahane lan diyebilirsiniz ama cidden öyle. Ee, Sunset Overdrive oynarken kendimi bayağı kaptırdığımdan dolayı In the Heights'ı izlemeyi unutmuşum. Biliyorum e, çok saçma bir bahane ama e, durum bu. E, peki bu ne acele, izledikten sonra da videoyu yapabilirdin diyebilirsiniz ama bugün video atmam şarttı ve ben bu videoyu paylaştığım günün sabahında kurguluyorum. Yani sebebini soracak olursanız sebebi bu. Zamanım yetişmezdi ve uykum buna çok fazla el vermezdi. Belki onu da bir sonraki izleyip konuşamadığım videolarında çok beğenirsem bahsedebilirim. Zaten e, sinemalar açılacak biliyorsunuz. iki Temmuz'da bol bol filmler gelecek. E, onları izledikten sonra bir izleyip konuşamadıklarım videosu daha patlatırım ve başka film incelemeleri de gelir muhtemelen. Ama sinema tarafında daha yaratıcı işlere de kaymak istiyorum. Boş vaktim olduğunda başta da söylediğim gibi e, kesinlikle ve kesinlikle özgün içeriklere ve kaliteli içeriklere biraz daha yoğunlaşacağım sinema tarafında. Onun dışında bir sonraki, yani izleyip konuşamadığım üç videosunda muhtemelen Marvel dizilerini ve Invincible'ı e, konuşacağım. Çünkü biliyorsunuz şu an Loki'yi izliyoruz. üçüncü bölüm yayınlandı en son. Tam Loki bittikten sonra hem WandaVision hem Falcon and the Winter Soldier hem de Loki, bir de Invincible'ı şöylesine bir güzel inceleriz. Bu seriyi biraz daha boş vaktim olduğumda video içeriğim tükendiğinde falan yapmayı planlıyorum ama yapması da birazcık kolay oluyor ve benim de işime geliyor. Bu videoda bu şekildeydi. Biliyorum e, çok çerezlik bir video gibi gelmiş olabilir ama e, bu şekildeydi. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuz uzun bir video olacak. Keyifli, eğlenceli bir video sizleri bekliyor. O zamana dek kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.